لها. وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Maşallah. Barakallah.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Maşallah, maşallah.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Eyvallah, Mustafa ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Kıymetli misafirlerimiz, Mehmet Hocam başta olmak üzere bütün kardeşlerimiz bugün bizi Kur'an'a doyurdular. Allah kendilerinden razı olsun. Araplar buna işba diyor, işba, doymaktan. Hakikaten hücrelerimize kadar doyduk değil mi Mustafa Hocam? Allah razı olsun. Böyle bir mübarek müessesede, böyle bir mübarek gece yaşadık hocalarımız sayesinde. Ve sizler de teşrif ettiniz, huşuyla dinlediniz, kulaklarınıza sağlık. Okuyanların ağızlarına, sizin de kulaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Evet, Kur'an'ın gönüllerdeki bu güzel sihrini dağıtmamak açısından daha fazla konuşmuyorum. Ve hemen dua etmek üzere hocamızı huzurlarınıza, yanımıza arz etmiş oluyoruz. Buyurunuz Sayın.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ila hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Arştan arza ayet ayet Kur'an indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizleri imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Mevlamız sana hamdolsun. Yolundan döndürtme, kalbimizdeki iman ateşini söndürtme, bizleri dalaletle, cehaletle, felaketle terk etme Allah'ım. Çekemeyeceğimiz yükü bize yükletme Allah'ım. Settarel uyubsun, ayıplar örtersin, gaffar-ı zunubsun, günahları bağışlarsın. Bizim de ayıplarımızı ört, bizi mahcup etme. Günahlarımızı affeyle, bizi rahmetinden mahrum eyleme Allah'ım. Ey yüceler yücesi Mevlamız, uyun dedin, uyduk peygamberine, girin dedin, girdik senin yüce dinine, dinini celil İslam hürmetine, bizleri bu nurlu yoldan ebedilebed ayırma ya Rab. Ey yüceler yücesi Mevlamız, adına alışkın dudaklarımız, mevlidine hayran kulaklarımız, günahkar da olsa izinde yürür ayaklarımız, ayaklarımızı bir başka bir tarafa çevirme Allah'ım. Çevirmek isteyenler hiçbir zaman fırsat verme Allah'ım. Ya Rab, mülk senin, saltanat senin, her şey senin. İstediğine verir, istediğinden alırsın. Sana iman ettik, amentü billah. Sana hamd ederiz, elhamdülillah. Peygamber Efendimiz'dir Muhammed Mustafa Resulullah. Ya Rab, günahkar ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Sen hakimlerin hakimisin. Kapına gelen kulunu boş geri çevirmezsin. İşte biz de buna dayanarak inneke le alâ hulûkun azîm hitabının sahibi, iki cihan serveri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Kur'an-ı Kerim'de geçip de ehline malum olan İsmi Azam hürmetine, şehitler, gaziler hürmetine, okunan Kur'anlar hürmetine, yapılan hayır ve hasenat hürmetine dualarımızı kabul eyle, İbadetlerimizi makbul eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle, geleceklerimize selamet eyle, cümlemizi iyi akıbetler nasip eyle.
Amin. Amin.
Ordumuz, yurdumuz, devletimiz, milletimiz, vatanımız, toprağımız, bayrağımız, mukaddesatımız, Mehmet'imiz sana emanet, muhafaza eyle. Vatanımıza, toprağımıza, bayrağımıza göz diken dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme. Onları ıslah eyle. Islah olacak halleri yoksa Kahhar ismi şerifin var. Kahru perişan eyle. Ya Rab, okunan Kur'anları, yapılan duaları, ibadetleri, yapılan hayır ve hasenatı kabul eyle. Bunlardan hasıl olan ecir ve sevap evvelan ve bizzat Seyyid-i kainat hakkında levlâke levlâk ve mâ halaktul eflâk ve şanında ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin buyurulan ve halen Medine'nin nurlu bucağında yatan, her an milyonlarca ismi anılan, kimseye nasip olmayıp da bize ümmet olmak nasip olan, derdimizin dermanı, başımızın tacı, gönlümüzün ilacı, bundan 1500 yıl önce Hira Nur mağarasında tek başına La ilahe illallah davasını yaymak suretiyle cihanı kaplamış olan zulmet perdesini parçalayarak beşeriyeti zulmetten nura gark eden insanlık aleminin reisi, kainatın efendisi, insü cinnin nebisi, Allah-u Teala'nın sevgilisi, makamı Mahmud'un sahibi, eşrefül kainat, kainatın en şereflisi ve sahibül mucizat olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruh-u şeriflerine ve bütün peygamberlerin ruhlarına hediye vasıl eyle. Ruhu Resulünü cümlemizden ve cümle geçmişlerimizden hoşnut ve razı eyle. Bizler kendini hakkıyla kul olan, Peygamber Efendimiz hakkıyla ümmet olan, anne ve babasına hayırlı evlat olan kullarından eyle ya Rab. Ya Rabbi yine bunlardan hasıl olan nedir ve sevabı? Din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin, gazi daha sonra ahirete göçen gazilerimizin de ruhunu şad eyle. Ya Rab Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzide ve tabi'in, müfessirin ve muhaddis ruhlarına hediye vasıl eyle. Ya Rab toprağı vatan yapan Alparslanların, vatanı düşmandan koruyan atsız kahramanların, devletlere devlet kurmada örnek olan Osman Beylerin ve bütün ecdadımızın ruhuna hediye vasıl eyle.
Amin.
Vatanın şanına şan ekleyen, şu itibariyle bizden Fatiha bekleyen bütün ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle. Ya Rab uzaktan veya yakından şuraya toplanan, el açıp amin diyen şu cemaatin de bütün geçmişlerinin ruhuna hediye vasıl eyle. Ya Rab vesileyle hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle.
Amin.
Öbür alemde estaizu billah, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Cennet ve cehennem fırkaları ayrıldığı zaman bize cennet fırkasına dahil eyle. Göklerden bayrağımızı indirtme, minarede ezan sesimizi dindirtme.
Amin.
İslam'la yoğrulmuş vatanımızı Müslümansız, imansız, şehadetsiz, selametsiz, bizi başsız, devletsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma Allah'ım.
Amin.
Bizleri birbirimize düşürtme Allah'ım.
Amin.
Düşürmek isteyenler hiçbir zaman fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bize dünyada mekansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma. Ya Rabbi evlatlarımıza uzun ömürler nasip eyle. Evlenmek isteyenlere aile işleri nasip eyle. Öğrenci evlatlarımıza zihin açıklığı sen nasip eyle. Ölüm döşeğinde can çekişenlere de ruhlarını kolay vermeyi sen nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizleri Habibin ahlakından, Hazreti Ebubekir Efendimizin cömertliğinden, Hazreti Ömer Efendimizin adaletinden, Hazreti Osman Efendimizin hayasından, Hazreti Ali Efendimizin ilminden ve bahadırlığından, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden, Eyüp Aleyhisselam'ın sabrından, İbrahim Aleyhisselam'ın bereketinden, İsmail Aleyhisselam'ın itaatinden, Nuh Aleyhisselam'ın ömür bereketinden, bizlere de nasip eyle.
Amin.
Ya Rab, Kur'an-ı Kerim bizlere dünyada arkadaş eyle, kabirde yoldaş eyle, Kıyamette şefaatçi eyle, sırat üzerinde nur eyle, Cehenneme karşı sur eyle.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rab, yarın huzur ilahi mahşere gelmeden sağımızda Kur'an göğsümüz iman dilimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Ya Rab, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza'da, Mina'da, Müzdelife'de, Arafat'ta yapılan ve geriye çevrilmeyen duaları ilhak eyle.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, kâffe ehli iman ve İslam olanların ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, geleceğimizin geçmişimizden daha hayırlı olması için, Kur'an kursumuza maddi ve manevi yardımda bulunmuş bulunan, bulunmayı düşünen bütün cemaatin geçmişlerinin ruhu için, hasaten Allah rızası için El Fatiha.
Amin, amin, amin.
Hocam ağzınıza sağlık.
Seyyidil Murselin.
Allah razı olsun. Kıymetli misafirlerimiz, programımız sona ermiştir. Bundan sonrası için serbest sohbet, muhabbet söz konusu. İbrahim abim yanıma geldi. Galiba söyleyecekleri var. Ben mikrofonu takdim ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Hakkınızı helal edin, biraz uzadı. Yalnız bunu şöyle bir şey hatıraya yoruyorum. Rahmetli Osman Demirci Hocam derdi ki, hep diyorlar ki hakkınızı helal edin, vaktinizi aldık ama biz öyle demiyoruz. Vaktinizi değerlendirdik derdi. Ben de ona istinaden sizden af diliyorum. Hakkınızı helal edin. Hepinize teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Evet, Alemdağ Kur'an kursu.